Merhaba canlar, DesteGah Tarot'tan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz ve keyfiniz olabildiğince yerindedir. Derken şu kadrajımı birazcık daha düzeltmek istiyorum. Evet, sanırım şöyle daha iyi görebileceksiniz. Evet, yine güzel, keyifli bir açılımla beraberiz. Ee, birkaç arkadaşımız soru sormuştu. Demişler ki gidenler geri döner mi? Bir adım gelir mi tekrar? Ee, ilişki canlanır mı? Türünde bir e, soru sormuşlardı. Bu açılımı yapmak istiyorum. Sevgili dostlarım, lütfen istek açılımlarınızı yorumlarda belirtin. Evet, e, küçük bir duyurum daha var. Mayıs ayı boyunca yirmi beş dakikalık açılımlarda altı yüz elli T L tek bir fiyat uygulayacağım. Diğer seansların e, fiyatları aynı kalacak. Eğer değerlendirmek isterseniz, özel bir danışmanlık almak isterseniz bu yirmi beş dakikalık açılımlar altı yüz elli T L üzerinden yapıyor olacağım. Bilginize, ilginize sunarız. Evet, soralım bakalım. İlahi sistemin desteğiyle, Yaradan'ın izniyle ve kartlarımız, destelerimiz aracılığıyla gidenler bir adım atar mı? Bir geri dönüş var mı? Ee, bu süreyi de bir e, şöyle sınırlayalım. Diyelim ki Mayıs sonuna kadar aklınızdaki kişiler bir geri dönüş, bir eylem, bir adım atarlar mı diye bir soralım. Evet. Bir ve bütünün en yüce, en yüksek hayrına kolaylıkla gelsin. Şifa enerjileriyle blokaj alanlar temizlensin. Hiçbir karma yaratmadan olan olduğu gibi görmeye, anlamaya, bilmesi gerekenlerin bilmesine, duyulması gerekenlerin duyulmasına ve fark edilmesi gerekenlerin fark edilmesine niyetle. Bu videoya denk gelen sevgili dostumun aklındaki, fikrindeki kişi. Mayıs ayı sonuna kadar geri döner misin? Bir eylem, bir adım gelir mi? Masadaki tüm destelerim niyetlerime dahildir. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aksi halde lütfen alanı e, terk edebilirsiniz. Eğer abone olmayacaksınız, beğeni yapmayacaksınız, yorum yapmayacaksınız, videomu izlemeyin. Hakkımı helal etmiyorum. Çok net. E, buradan aldığınız enerjiyle yolunuza devam edip sonra da hani kanalı desteklemeyerek, sonra tekrar gelip videoları izleyerek alanıma alma verme dengeme zarar vermenizi istemiyorum. Çok net bir şekilde de bunu belirtiyorum. Tamam. Evet, bakalım. Bu videoya denk gelen sevgili dostumun giden o aklındaki kişi. An enerjisinde ne durumdasın? Hicran, zehir ve tevafuk. E, deste altını büyü blokaj kartı var. Hemen diğer kartlarımızı alalım. An enerjisinde bu videoya denk gelen sevgili dostuma dair düşüncelerin nedir? Gündeminde neler var?
Evet. Peki. Kalp hanende duygularında neler var? Hemen şu kartlarımızı alalım. An enerjisinde buraya kart attı. Güç ve kupa dörtlüsü aklımızda kalsın. Niyet almadığım için bu kartları almayacağım. An enerjisinde Mayıs ayı sonuna kadar bir adım bir eylem enerjisi var mı? Bir adım bir eylem enerjisi var mı? Bir adım bir eylem enerjisi var mı? Hmm, peki. Şu kartı da bir alalım. İmparator. Burayı bir açmış olalım bakalım neymiş buradaki durum. Evet, deste altında da bir kılıç dörtlüsü var. Sevgili dostlar, aklınızdaki kişiler özellikle işte görüşmeyen, iletişim olmayan, gittiği yerden dönecek mi sorusunu soran arkadaşlar. Haydi başlayalım. E, aklınızdaki kişiler geçmişe dair pek çok konuda pişman olduklarını söylüyorlar hicran kartı ile birlikte. Depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. Yani e, bakınız burada kılıç dokuzlusu, burada da hicran kartı var. Çok büyük bir e, sıkıntı yaşadığını, pişmanlıklar içerisinde olduğunu, geçmişteki hatalarından dolayı büyük bir üzüntü duyduğundan bahsediyor. Deste altında kılıç dörtlüsü kartımızla birlikte dualar, dilekler, meditasyonlar, yeni bir mücadele alanı ama şu an durmak, dinlenmek, biraz daha kendini hayatın çekip pek çok konudan geri çekmiş olduğunu, bir takım konuları, durumları değerlendirdiğinden bahsediyor. Ama ruh hali, psikolojisi çok da iyi bir noktada değil. Pişmanlık, üzüntü, depresyon enerjileri içerisinde. Şimdi bakınız diyor ki merkezde de zehir kartı ile birlikte. Argo sözler, fiziksel psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Bazen e, ya içine attığı bütün bu olumsuz duygular kendisinde e, bir öfke kontrolsüzlüğüne veya bastırdığı bir öfkeye veya sizinle ilgili veya genel olarak hayatla ilgili e, bu durumu bastırmak için içeride yaşadığı bu depresyonu bastırmanın veyahut şöyle de yorumlayabiliriz, böyle de algılayabiliriz. An enerjisini etrafındaki insanlar, kendi iç dünyasında çatışmalar, bununla birlikte size sarf etmiş olduğu bazı acı, kırıcı sözler olabilir. Ama burada işlerin yolunda gitmediğinden, kendisini çok üzgün, pişman olduğundan bahseden bir aklınızdaki kişi var. Ya öfkesini bastırdığından ya da öfkeli bir takım durumlardan bahsediyor. Depresyonu öfkeyle bastırıyor olabilir. Şimdi bakınız burada bir tevafuk kartımız var. Kadersel tanışma, karşılaşmalar, sezgilerine güven, sezgileri seni doğru yönlendirecek diyor. Şimdi tevafuk kartımız ise bize neyi anlatıyor? Kişinin bugüne kadar bazı eylemler, eğer öfke kontrolü problemi varsa bu konularla ilgili pişmanlıklar, ilişkiyi bu konularla e, hem kendisine hem sizin alanınıza zehretmiş olabilir.
Bütün bunlarla ilgili gerçekten oturup düşündüğü, sezgilerine kapı açmaya çalıştığı, kendi kendine sorular sorduğu bir süreçten geçiyor. Bakınız burada bir büyü blokaj kartı deste altına geldiği için halsizlik, tembellik, intikam beslemek, etrafa ilişkiye negatif enerji yayan bir kişi olabilir ee, diyor kartımız. Fakat benim bu e, alanda hissettiğim, algıladığım ve buradaki semboliklerle de anladığım şu ki kendisini, ilişkiyi, e, durumu çok pozitif olmayan alanlarla birlikte sabote eden bu arkadaşımız, aklınızdaki kişiler, e, kendisinde de bir blokaj alanı yaratmış. E, bir döngüye girmiş olma olasılığı çok yüksek. Kendine kızmak, öfkelenmek, depresyona girmek, sonra tekrar depresyondan çıkmak için bu öfke enerjisini dönüştürmek istiyor olabilir ama burada girdiği kısır döngü kendisinde de, bereket hanesinde de ruhsal, duygusal ve e, düşünsel dünyasına zarar veren, içinden çıkılamayan bir girdapla ilgili. Umarım burayı aktarabilmişimdir. Evet, size dair düşüncelerinde ne var? Bazılarınızın kolektif bir açılım, zamansız zamana niyetli, bunları söylememe gerek yok. Enerji anda çalıştığı için şu anın enerjisini okuyoruz. Bazılarınız yakın bir geçmişte küçük bir iletişim kurmuş olabilirsiniz aklınızdaki kişilerle. Eğer böyle bir durum yoksa kişi böyle bir niyete girmiş fakat diyor ki sana karşı, sana dair yaptığım haksızlıkları fark ettikçe hiçbir şeyin tesadüfen gelişmediğini, sana dair çok adil davranmadığımı, eğer aranızda mahkemesi olanlar, bakın reelde e, işte boşanmak üzere olabilirsiniz, aranızdaki bir tartışma kavgadan dolayı aranızda bir mahkeme süreci söz konusu olabilir, e, evli olabilirsiniz, boşanmaya çalışıyor olabilirsiniz, bir ayrılık sürecinde olabilirsiniz. Lütfen durumuza göre alın. Bunların hiçbiri yoksa da kişi burada içsel bir muhasebe yapıyor size dair, sizinle ilgili konularda, ilişki alanında diyor ki ben ilahi adaletin gazabına uğradığımı düşünüyorum bir taraftan. Çünkü çok fazla haksızlık yaptığımın durumu kendi çıkarlarım için, bazen kendi depresif hallerimi örtmek için öfkelenen, sinirlenen, uç tepkiler veren, belki kötü sözler söyleyen, kırıcı sözler sarf eden hallerimle bazen de e, ilişkiyi sabote etmek adına, kendi çıkarlarım için yönetmek adına, yine söylüyorum. Burada lütfen durumunuza göre alın. Ama kişinin burada anlatmak istediği en temelde durum şu: yaptığı haksızlıkların bedelini ödediği, İlişkiye dair konularda da kendi enerji alanında da ilahi adaletle hemhal olduğu, adalet kartı bazı karmaları, bazı blokajları da bize vereceği için bu durumda yarattığı o girdabın içinden hem psikolojik hem de fiziksel olarak acı çektiğini, bir şeyleri toparlayamadığını anlatıyor. Şimdi tevafuk kartının altında bir şifacı kartımız var. Yıldız kartı. Ekrana göstermeyeceğim. Buradaki figür şöyle çıplak olduğu için YouTube bıdı bıdı etmesin bize. Bakın burada yine bilinçaltına saplanan, saklanan, bastırılan konular vardır. Burada yine kişi diyor ki size, e, ben maalesef geçmişe dönüp baktığımda e, hep ne deriz? Yıldız kartı biraz e, yedi ölümcül günahtan, açgözlülükten, dürtüsellikten bahseder ve e, burada kişinin doğru seçimler yapmadığı için bilinç altında bu konuların bastırılmış durumların kaynamakta olduğuyla ilgili de bir karttır. Ve der ki hayatına devam etmen gerekiyor. Yeniden doğmuş gibi. Bunun için de ne yapmak gerekir pratikte? Bu yedi ölümcül günahı yedi erdeme çevirme gayretimiz bizi bir sonraki durağa taşıyacaktır. O yüzden yıldız kartı şifacı, çok parlak, keyifli bir kart olmasına rağmen ay kartından bir önceki kart olduğu için kişinin bu duraktan ay kartına giderek bu depresyon kılıç dokuzlusu, hicran kartıyla birlikte hem ilişkiyi hem kendisini korkular, bilinçaltından getirdiği korkular, ilişkiyi sabote etme şekli, sezgilerine yeterince kulak vermemekle ilgili. Kadersel planı ilahi sistemin kendisine hangi konuda, hangi alanlarda nasıl davranması gerektiği, gerektiğinde teslim olması, gerektiğinde kendi handikaplarını bir alana yüklemekten ziyade kendisinin yine şifalandırmasının çok elzem olduğunu anlatıyor sistem ona. Ve şimdi aklınızdaki kişi diyor ki, bunu şöyle yorumluyor. Evet, her şeyin üzerinde bir plan varmış. Ego yaptım, e, nasıl derler, biraz işin ucunu kaçırdığım, kötü sözler sarf ettiğim, kendimi ilişkiyi sabote ettiğim, senin aslında içten içe sana dair duyduğum hayranlığın, senden ve hayattan istediğim ikinci bir şansın peşindeyim. Şimdi kartları niye böyle detaylı anlatıyorum? Bazı arkadaşlarımız bana biraz kızıyorlar ama kızmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun biz burada hal tavırdan önce bir enerjinin alt metinde, alt bantta nasıl çalıştığını okumaya, anlamaya çalışıyoruz ki o empatiyi kurarken veya aklımızdaki kişileri düşünürken neyi neden yaptığı veya yapamadığıyla ilgili de ipuçları alma gayretindeyiz. Olur mu?
Bu yüzden de enerjiler yüzeyde kişinin bilinç alanında veya ilişki içerisinde veya şu an e, kendi somut dünyasında böyle bir haleti ruhiye sebebiyet veren konular ve durumlar bunlar. Düz bir şekilde hadi okuyalım. Diyor ki seninle bir iletişim kurmak niyetim var. Bu sefer adil olmak istiyorum. Sana çok kırıcı davrandım. Sistemi düşünmemiştim ama başıma gelen bazı hadiseler, seninle yaşadığım haksızlıkla davrandığım, sana haksızlık ettiğim bir takım eylemler, konuşmalar, kırıcı sözlerle ilgili şu an sistemin beni bir hizaya getirmeye çalıştığını hissediyorum. Sana olan hayranlığımın arttığı bir dönemdeyim. Sen benim için gerçekten önemlisin. Neden? Çünkü siz bu kişinin kendisini daha iyi anlaması, ilişki içerisindeki bazı konulardaki hassasiyet noktasını, terazisini kaybetmiş olmasıyla ilgili bir yakınma halinde olabilirsiniz. Dolayısıyla kişinin uyandığı, sizi düşündüğünde aklına gelen konular bunlar. Burada bir şeyleri iyileştirmek istediğinden bahsediyor. Evet, kalp hanesinde ne var? Bir değnek ası, değnek prensinin altına geldi. Merkezi adalet kartının altına tılsıması ve burada ölüm. Evet, dönüşüp değişmesi gereken konu ve durumlardan ziyade kendisinin ilişki içerisindeki tutumları olduğunun farkına varmış aklınızdaki kişiler. Şimdi sorumuz neydi? Bize adım atar mı? Yani sevgili dostum sana Mayıs sonuna kadar bir geri dönüş sağlar mı idi? Diyor ki bu, bütün bu konuları düşündüğümde, ilişkiyi düşündüğümde aslında çok güzel bir başlangıç yaptığımız, aramızda müthiş bir tutkunun olduğunu hissediyorum. Artık tutkulardan da ziyade, bu eserikli hallerden de ziyade, evet kalbimde de bir eylem enerjisi var. Fakat bu kez kendi hatalarımı düzelterek sağlam bir başlangıç yapmak. Niyetim bu kalpte mantıklı, doğru, adaletin terazisine uygun bir şekilde eylem almak ve burada bahsettiğimiz yıldız kartının altına gelen ölüm kartıyla da birlikte burada değişmesi gereken tavrın, duruşun, bakış açısının benimle ilgili olduğunu anladığım, fark ettiğim bir süreçteyim. Bir şeylerin bitmesi benim yukarıda sergilediğim bazı tavırlar, eylemler, e, depresif hallerle ilgiliydi. Ama burada e, bazı arkadaşlarımız için geçerli olan bir enerji daha var. Onu da belirtmek isterim. Sevgili dostlar, bazılarınızın Kolektif alanda bazılarınızın hayatındaki, aklındaki kişiler e, biraz nasıl derler, en fazla sıkıştığı şey yaşadıklarını da e, yaptığı hataları da öfkeyle bastıran bir karakter olabilir. Yani siz ona doğru bir şey anlatmaya çalıştığınızda size yaptığı en büyük haksızlık size böyle görünüyor olabilir ama kişinin temelde de bir öfke kontrolü veya öfke problemi var gibi görünüyor. Bunu da belirtmek isterim. Burada fark ettiği şey, sizinle yaşadığı ilişki içerisinde fark ettiği şey de bu. Ee, kendi hatalarıyla, kendi e, değer yargıları, kendi erdemi. Yani bir şeyin içinde nasıl duracağımı çok fazla bilemiyordum. Söylemeye çalıştığı şey ise artık değişip dönüşmesi gerekiyor. Eğer ben eski tavrımla, halimle devam edersem bırakın ilişki alanını, kendi alanlarımda da asla bir başarı yakalayacağıma inanmıyorum dedi. Bakın bağımlılık kartı, burada yine bir hüzün kartı, tam merkezde tasması, üzüntü, keder dolu bir dönem, kalp kırıklığı, mutsuz olmak, yüreğinden dökülen gözyaşı. Buyurun şu e, üç haneyi göstermek istiyorum. Akılda geçmişe dair konularda var. Merkezde bir öfke kartı var. Burada tevafuk kartı ile hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, bazı yüzleşmeleri kendi içinde yapması gerektiğini söyleyen bir aklınızda kişi var. Ve şu üç hanede kalp kırıklığı, depresyon, bütün bunlar var. Dolayısıyla burada bir uyanıştan, bir ayıkma halinden ama an enerjisine müthiş bir üzüntü ve pişmanlık enerjisinden bahsediyoruz. Diyor ki ölüm kartı ile birlikte, bakın bazılarınız ilişkiyi sonlandırmış olabilirsiniz. Artık bir ümidiniz olmayabilir veya son konuşmalarınız gerçekten büyük tartışmalar, sürtüşmeler, fikir ayrılıklarıyla geçmiş olabilir. Fakat burada kişi çok derin bir şekilde ilişkinin dinamiklerini <coughs> çok özür dilerim, ilişkinin dinamiklerini önce kendisinden başlayarak değişmesi gerektiğini, buradaki araba kartıyla da bu durumu düzelterek size bir adım atmak istediğini kalp hanesinde söylüyor. Deste altında da bir çaba kartı var. Şimdi geçmişle ilgili konularda ikilem çalıştırdığı, burada tevafuk, burada da kılıç ikilisi kartı. Böyle çaprazda geldiği için yıldız kartı ve kılıç ikilisi, şifacı kartı da azize olduğu için şu yorumu yapabiliriz. Geçmişe dair kendimi bastırdığım, öfkemi bastırdığım, içten içe belki çok depresif olduğum, bunu öfkeyle yansıttığım konu ve durumlarla ilgili kalbimin sesini dinlemeye çalışıyorum. Epeydir kendimi e, böyle biraz daha geri çektiğim bir süreçteyim. Çünkü artık karar zamanı geldi dedi. Bakın adalet, tılsıması, hüzün ve aşıklar kartı. Artık karar zamanı, bir şeylerle ilgili adım atmam gerekiyor. Çünkü seninle de ruhsal bir bağlantım var. Bunu biliyorum ve senin yokluğun burada bazı şeylerin doğru bir şekilde akmaması, benim belki gayretsizliğim, yine söylüyorum, öfke kontrolümün olmaması, ee, içimde yaşadığım o acı verici durumları öfkeyle dışarı vurmak veya düzeltemediğim konularda seninle aramızda ilişkide problem yaratan e, temelde benim öfkeyle ilgili problemlerimi kapatmak için belki eylemde bulunduğum, kendimi haklı çıkarmaya çalıştığım, senin kalbini kırdığım, ilişki alanı sabote ettiğim konularla ilgili burada bitirmem gereken bir konu durum var. Bunun gayet farkındayım. Bu enerji alanında şu an sezgilerimle hareket etmeye çalışıyorum. Kalbimin sesini dinlemeye çalışıyorum. Ee, değişmesi, dönüşmesi gereken bir ben var ortada. Bunu çok net biliyorum. Bunları halletmeden, kontrolü sağlamadan senin yanına gelmem çok zor. Çünkü an enerjisinde geçmişte yaptığım her şeyle ilgili son derece üzgünüm. Uykusuz geceler geçiriyorum. Seni de düşünüyorum ama değiştirip dönüştürmeden kendimi bir şeylere adım atmak benim için zor olacak. Zaman zaman ego yaptığım durumlar var ama genel olarak ben bu hikayeyi artık kontrol altına almak istiyorum. Çünkü seninle arzu ettiğim şey tekrar bir araya gelmek dedi. Yani Mayıs sonuna kadar olası süreçte muhtemelen aklınızdaki kişiler kendi alanında durumları analiz ettikten sonra kendi içindeki o öfkeyi ya da depresyonu ya da ilişkiye kattığı katamadığı, size verdiği veremediği pek çok konu ve alanla ilgili blokaj yarattığı, kapattığı duygu durumu, düşünsel hali, ruh hali her neyse bunların öncelikle değişip dönüşmesi gerektiğini, bir şeyleri kontrol altına aldığında da size doğru bir adım atma çabası içinde olduğunu söyledi. Peki sevgili dostum, bakalım, soralım ve diyelim ki senin bu süreçte yapman gereken, bilmen gereken, duyman gereken ne? Sen ne yapmalısın? Üçüncü göz. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İçsel bilgiliğe ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi. Şimdi diyorsun ki ben sezgisel olarak zaten karşı tarafın aslında e, benimle değil, ilişkiyle değil, ilişki kurma biçimiyle veya kendisinin geçmişten bugüne var olan öfke kontrolüyle, öfke problemiyle ilgili olduğunu, bazı şeylerin benimle e, ilintili olmadığını biliyordum. Bunu hissediyordum, bunu fark ediyordum, bunu görüyordum. Hani sosyal medyada bir söz var ya, şöyle şöyle olduğuna yemin edebilirim ama ispat edemem filan gibi. Sizin durumunuz biraz e, kişinin de tavrıyla birlikte kendinizden dahi şüphe edecek bir noktaya getirmiş olabilir sizi. Ama merak etmeyin, burada aslında aranızda kurulan sezgisel boyutta bir kontak da var.
E, fakat kişi henüz bunun farkında. Belki sizin bugüne kadar söylediklerinizi kabul etmiyordu. Ya da siz kendinizden şüphe eden bir tavır içinde olabilirsiniz. Ama farkındalığı yüksek taraf olarak karşı tarafında sizin seviyenizi, sizin kıvamınızı veya ona anlattıklarınızı kötü niyetle, art niyetle uyarılarınızın ilişkiyi zora sokmak adına veya karşı tarafı yargılamak, eleştirmek adına gerçekleştirmediğinizi anlamaya başladığı bir süreç var. Burada enteresan bir de akış var. Peki, yeniden inşa et. Tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Şimdi sistem diyor ki sen zaten bütün bu durumların farkında olduğun için e, tamir etmeye çalıştığın şeyler maalesef belki sana bugüne kadar nafile bir çaba olarak geri dönmüş olabilir. Şimdi bu alana çok fazla takılmadan lütfen sezgilerini e, doğru şekilde kendi alanında kendine odaklayarak, eğer bir şeyi tamir edeceksen bu sen olmalısın öncelikle. Sen de lütfen kendi alanında sezgilerinle, kendi kalbini, kırılan gönlünü, efendime söyleyeyim aşırıya kaçan belki duygularını biraz e, düzeltebilirsin, odağını değiştirebilirsin. E, o yüzden sistem diyor ki senin yeniden başlamanı istiyorum. Senin konuları ve durumları yeniden bir eline e, alman gerektiğini e, hissetmeni, bunu fark etmeni istiyorum dedi. O yüzden yeniden başlamak için şans sizden yana dedi. Bundan sonra ilişkinin kontrolü sizinle ilgili olabilir arkadaşlar. Bir diğer yorum da bu. E, o yüzden neyin tamir edilebileceğini veya bir kişiyi tamir ederek ondan istediğiniz birini yaratıp yaratamayacağınızla ilgili sorgulamaları da yapabilirsiniz bu alan ve aşamada. Peki, kararlar. Eğer vermeniz gereken karar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızmaya başlayacak. Şimdi burada bakınız biraz manipüle edildiğiniz veya edileceğiniz konular olabilir. Kişi tekrar gelir ve tekrar aynı sorunları yaşama olasılığınız olabilir. Yani kişinin burada biraz daha narsistik, öfke kontrolü olmayan, ilişkiyi ve sizi manipüle ettiği alanlara kapı açacak eylemlerde bulunmaktan lütfen vazgeçin. Kararlarınızı doğru şekilde almaya çalışın ve bu kararları kimse tarafından, aklınızdaki kişiler tarafından veya kendi egonuz tarafından manipüle edilmeden aldığınızdan lütfen emin olun. Yani burada tamir ederek siz aslında yola devam etmek istiyor musunuz? Yoksa artık ben kendi alanımı, odağımı başka bir yöne çevirmek istiyorum kararımı alacaksınız. Buralarda birazcık daha akıl süzgecinden, kalp süzgecinden doğru şekilde geçirerek e, olaylara, hadiselere yaklaşmakta fayda olduğu noktasında bir uyarısı var sistemin. Evet, her birinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, dediğim gibi Mayıs ayı boyunca devam edecek yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık E, tarot okumalarında e, müthiş bir indirim var. Bunu kaçırmayın. Sadece altı yüz elli T L bir fiyat belirledim. E, bununla birlikte ne olur? Abone olun. Kanalda yorumlar yapın sevgili dostlar. Bu beni mutlu ediyor, motive ediyor. Ee, sonra da yolumuza, hayatımızı keyifle, güzellikle inşallah hep birlikte kendi alanlarımızda devam edelim. Deste altında yeni bir şafak kartı geldi. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Bunu da lütfen unutmayınız. Her biriniz için gerçekten bir bütünde kolaylıkla şifa olması niyetle. Tekrar görüşmek üzere. Bu akşam böyle keyifli, güzel bir uzun açılım daha yapacağız. Gün içerisinde de Ee, yine söylüyorum, bu açılımı izledikten sonra lütfen böyle mini açılımlar varsa konu başlıklarınız yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere canlar, hoşça kalın.